Kripto para dünyasında Bitcoin'den sonra yıllardır akıllara iki coin geliyor: Ethereum ve Binance Coin. Peki bu en değerli ve uzun ömürlü iki kripto paradan hangisi yatırım için daha iyi? Ethereum, Rus asıllı Kanadalı bilgisayar programcısı ve girişimcisi olan Vitalik Buterin tarafından 2013 yılında piyasaya sürüldü ve Bitcoin'e bir alternatif olma amacını güdüyor. Güncel piyasa değeri bakımından ikinci sırada yer alıyor. BNB ise dünyanın en büyük borsalarından olan Binance'ın yerel kripto parası. 2017 yılında piyasaya sürülmüş ve yerel kriptolar arasında öncü olarak gösteriliyor. Güncel piyasa değeri bakımından dördüncü sırada yer alıyor. Ethereum temelde bir altcoin olduğu için yükselişi ve düşüşü Bitcoin'in hareketlerine paralellik gösteriyor. BNB ise borsa temelli bir kripto para olduğundan kendi ekosistemindeki olaylardan da etkileniyor. Ethereum'un güncel fiyatı 1750 dolarken BNB'nin fiyatı 247 dolar. Peki siz bu iki devden hangisini tercih edersiniz?